Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Oyuna geçmeden önce 64 like, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok severim. Arkadaşlar, bir söz veriyorum, bir duyurum var. Arkadaşlar, 64 like olursak kafamda yumurta kıracağım. Hem de videosunu çekeceğim arkadaşlar. 64 inşallah olmaz da. Neyse. Hemen şimdi burada hangisi? Kaşir alalım. Evet. Arkadaşlar, benim hesabım şu arkadaşlar. Profesyonel Furkan 1900 arkadaşlar. Kulüpte değilim hocam arkadaşlar. Şimdi kulübümü yapacağım. Kulüpte bak. Şu arkadaşlar. Kulübümde adı Türkiye. Şöyle bir şey. Şu arkadaşlar. Katılıyor bana. Katıldım. Şu anda buradayım arkadaşlar. Biraz bekleyip ona göre bana davet atabilirsiniz isterseniz. Şurada. Aha.
Many problems.
Benim hesabım şu arkadaşlar. Neyse, çok konuşmadan hemen videoya geçelim. 3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Fear nothing.
Evet.
Loyalty.
Şimdi şuraları bir toplayalım. Hoppa.
Loyalty. My friend never forgets a brother.
Bu kod da çok güçlü ya. Bedava.
Loyalty.
Hemen bakalım. Güzel. Şöyle şuna gidelim.
Special victory! I do not seek revenge. I only seek justice.
Sen öl.
Justice.
Ne oldu lan? Mortis.
Loyalty and duty.
Karşını kimse elemez oğlum. O zaman Edgar. O zaman Tick. Öl kardeşim. Sıra sende. Gel buraya. Gel buraya gel. Kazandım. Evet.
İlk turumuzu kazandık. Of ya, evden çıktı. Şimdi şurada şöyle şöyle diyelim. Şurada bir bizim spreylerimizi değiştirelim. Spreyler kötü. Abi işe böyle bak. Şu. Yok. Şu. Şunu mu alayım, şunu mu alayım? Yok. Tamam, şu olsun. Şura. Ne olsun şura? Havalı bir şey yok mu be? Hı? Yok. Şu alayım ya. Nerede o? Nerede o? Aa, şurada. Bir elmas. Aldım. Şura. Şu olsun. Şurada. Şu olsun. Alın. Arkadaşlar, videolarımda ses kısık geliyor. Kusura bakmayın. O galiba bir mod dolu. Ben video çekerken mod videosu çekiyorum. O da ben şey mesela bu mesela artık yok. O modu seni arkadaşlar, modu seni diye okuyorum ama ben orada video çekiyorum. Bir de ses kısık mı çıkıyor? Arkadaşlar, arkadaşımı öldürdü ya. Ya gelmesene ya.
You're no match for my blade.
Ya gelme gelme.
I only seek
Ya gelme ya. Of neyse. Evet, hadi başla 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 başla. Ay. Evet. Başladım.
Loyalty and duty.
Ne oldu lan? Ne bileyim ne bileyim bize. Arkadaşlar, bir de Brawl Stars'ta en sevdiğim savaşçınız kim? Belki Kit.
Ki daha çok seviyorum arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz savaşçı kim? Oh, beleş para. Seveyim. Tüh be. Arkadaşlar, ben mi Gus mu? Kaybedersem yorum atın. Kazanırsam abone olun. Gus gel buraya Gus. Oyunu arkadaşlar, bu turu kazanırsam abone olun, kazanamazsam hiçbir şey yapmayın. Okey mi arkadaşlar? Tamam o zaman. Okey dediyseniz. Buraya kazanmam gerekiyor. Evet. Hayır ya, yapma be. Kaç kaç. Ben bu turu kazanmam gerekiyor. Bu turu kazanayım. Evet, hadi. Sıkıştırdım onu, güzel. Hadi. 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 Kazandım arkadaşlar, abone olun. Lütfen abone olun. Yes.
Only my heart is stronger than my brain.
Oh, makine çıktı. Styles'e. Hadi bakalım. Bir. İki. Üç. Ya. Of. Ne dört. Şurada kimse yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.